Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri, nasılsınız, iyi misiniz? Ben bomba gibiyim kardeşlerim. Bugün bir gün boyunca sosisli yiyeceğim. Ama normal alışık olduğunuzdan tutun da diğer farklı tatlara kadar birçok sosislinin tadına bakacağız. Ve çok keyifli sohbetler de bizi bekliyor. Bir yere ayrılmayın, sürprizler de olabilir. Hadi başlayalım. Kardeşlerim ilk mekanıma geldim. Snoop Street Food'dayım arkadaşlar. Burada Snoop Dogg diye bir tane sosisleri var. Güzel bir kelime oyunu. Snoop Dogg. Bilenler bildi. Bilenler bildi. Burada söyledim. Belli kendi tarzlarında yapıyorlar. İçeriği falan da böyle güzeldi. Baktım arkadaşlar. Umarım lezzeti de iyidir. Acılı mayonez falan var kardeşlerim içerisinde. Acılı mayonez falan var. Eğer gerçekten iyi bir mayonezse çok lezzetli oluyor. Acılı mayonez. Burada ilk defa deneyeceğim. Sanırım bu mekanda da ilk defa çekim yapıyorum. Tabii. Yani biliyorum da buraya daha önce gelmemiştim. Şimdi ilk defa geldim. Ya bu sıcak havada iyi mi ediyoruz, kötü mü ediyoruz bilmiyorum da yine böyle basık, tam da böyle bir basık lanet bir hava var kardeşim. Vallahi billahi. Hani böyle şey gibi yani. Klimayı on sekize getirip evde boxer'la ya da pijamanla böyle şortunla, atletinle uzanmalık bir hava yani. Anladın sen o havayı. Her yer çok beter. Adana geçen kaçı görmüş ya? elli sekiz mi? elli dokuz mu? Bir de gölgede. Akıl tutulması. Yandık. Taşınabilir klimam vardı benim mis gibi ya. Çin'den getirtmiştim. İçine su koyuyorsun, basıyorsun, buhar veriyordu. Bir arkadaşıma hediye ettim. Ben bile, bileydim böyle bir küresel ısınmanın devini yaşayacağımızı. Ben verir miydim ya? Onu bana geri getir. Osman, onu bana geri getir kardeşim. Buradan sana tüm Türkiye'nin sesleniyorum. Sıcakta gevezeliğimiz bol olacak. Lezzetimiz bol olacak. Hiçbir yere ayrılma. Sosisli geldiğinde ben de buradayım. Evet efendim, sosis geldi. Bir daha bir gösterebilir miyim Mete Bey? Şimdi üzerinde e, Frankfurter sosis, cheddar, acı sos, tatlı relish sos, hafif acılı mayonez, hardal, kornişon, turşu. Şimdi ben bunu böyle elle tutup yiyemem arkadaşlar. Çünkü tuttuğum yer sos olacak. Onun için ben de diyorum ki bunu neden getirmişler? Çatal bıçak neden var? Bunun için varmış. Şöyle bir kolamızı da açalım. Geçen Nusret videosunda onu da izlemeyenler de kartla bulabilirler. İşte sekiz on tane hamburger yiyoruz ya. Biri şey demiş. Gerçekten diyetini şekersiz kolayla bozmayan Fırat Sobutay yazmışlar. Kanka tadını seviyorum onda. Tabii ki dokuz hamburger yedik yani şekeri yok diye değil de. O zaman şöyle bir. Aha. Geliyor. Hmm. Baharat ve hafif acı seviyorsanız gerçekten akar. Bak şöyle de oradan döndürebiliyor mu Mete? Görüyor musun abicim burayı? Ha, bu içindeki sosisin tadı da gerçekten başarılı bak. Ekmek falan hepsi bir bütün halde. Ama mesela ben ilk defa burada yiyorum. Şey tercih edebilirim mesela. Üzerine bazı soslara az koyun ya da işte çok fazla sos olmasın. Sadece şöyle şöyle istiyorum falan da diyebilirsiniz. Ben ilk defa yediğim için mesela tecrübe etmediğim için bu şekilde fazla soslu oldu. Şu an ilk öğünüm bu şekilde arkadaşlar. Bir sabah kahve içtik. Bir kahve içtik o yani.
Ama şunu biliyorum. Hardal sosise çok yakışıyor. Gerçekten hardal çok güzel oluyor. Bu arada ekmeği çok başarılı. Onu söylemeden geçemeyeceğim. Ekmeği çok güzel. Sadece dediğim gibi biraz daha az sos tercih edebilirdim. Ama onun dışında, soslar dışında ekmeği falan, bak içi içi falan ekmek çok başarılı. Ekmek harbiden çok başarılı. Bak sosisin dışını da şöyle göstereyim. Hatta içini de göstereyim. Şöyle de içini de görelim. Hatta bunu şöyle bir sade yiyeyim. Kaliteli sosis kullanmışlar arkadaşlar. Güzel sosis kullanmışlar. Cheddar'ın tadı böyle baymıyor. Güzel geliyor. Mesela ben bir dahaki gelişimde burada bazı sosları böyle biraz daha az isterim. Çünkü çünkü ekmeğin ekmek çok lezzetli. Sosis çok lezzetli. Ondan sonra onların tadını daha net alabilirsiniz. Bu arada şaka maka konuşurken vurdum bir tanesini, fark ettin mi? Değil mi? Aa, ben fiyatını söylemeyi unuttum bunu konuşurken. Abim günün ilk şeyi. Evet, met tahminini alalım. Bu sosis ne kadar? yüz on. yüz kırk dokuz T L. Zaten sos tutar yüz lira kanka. Sos tutar yüz lira yani, ben onu söyleyeyim sana. Hiçbir şeyle malzemeden çalmamışlar. Hakkıyla vermişler. O zaman ilk böyle güzel bir sosisle başladım. Dediğim gibi ekmeği gerçekten böyle süt ekmek, güzel ekmek. Benim için çok okeydi ekmeği. Sosu biraz daha az isterdim sadece. Bilseydim, bilmiyordum bu kadar şey geleceğini. Ama onun dışında etini de beğendim. Üzerine kullandıkları soslar da güzel, ayarında olduğu sürece. O zaman biz biraz daha gömüp diğer yerde görüşürüz. Şimdi Faruk Hot Dog'a geldim kardeşlerim. Burada bir buçuk yıllık mekan. Burada da ilk defa dönüyorum. Sevgili Eray Kılıç tavsiye etmişti bana burayı. Söylemişti. Ben de denk gelince videomda da denemek istedim kardeşlerim. Eray'a da buradan kucak dolusu sevgiler. Burada bir klasik olan var. Bir de farklı böyle geliştirdikleri ürünler var. Ondan sonra ben dedim bir tane o zaman klasik alalım. Dediler ki bir de mix verelim. Böyle bir tane normal hot dog'u klasiğin üzerine dört tane sos var. İki tanesini seçiyorsunuz. Sevdiğiniz iki tanesini. Ondan sonra ben de bir cheddar ve üstüne de karamelize soğan istedim arkadaşlar. Onlar gelince ben de buradayım kardeşler. Ekşi ayranı severim dedim. Bir tane daha ekşi ayran geldi. Bunu ilk defa görüyorum. Neymiş bu? Silivri Arslan. Ben e, neydi? Özhisar mıydı? Özhisar mıydı? Öyle bir şey vardı. O ayranı seviyordum. Bu da dedi ekşiliği falan güzel. Bir tane de bundan söyledik. Şöyle bir göstereyim. Bu klasik olan kardeşlerim. Şimdi burada çıtır soğan var, turşu var, domates sos var. Ondan sonra hardal ve mayonez de var. Artık bende de güzel bir iştah var kardeşlerim. Şöyle bir Hmm. Ya bundan ben sanki aç olsam beş tane yerim gibi geliyor. Daha sonra ikinci de kesilirmişim gibi geliyor. Benim sevdiğim stil bu. Bir yandan ayranın da tadını merak ettim de güzelmiş gerçekten o da. Hmm. Oğlum çok şanslıyım. Burasının da ekmeği çok iyi. Çıtır soğan da hoş durmuş arkadaşlar. Bak soslar tamamen ayarında yani. Bu baymıyor. Bu sosis bildiğiniz klasik sosisten daha farklı. Yani bu daha hakiki şey yok. Nasıl diyeyim size? O marketten aldığınız sosisle arasında çok fark var lezzet açısından yani. Hani evde yapsak böyle olur. <laughs> Evde yapsak böyle olmayabilir. Dana sosis. Tavuk sosis de mi kullanıyorsunuz ayrı? Tavukla da yapıyorsun değil mi?
Sosis de var.
Anladım.
Var.
Üretimden dolayı ama
Normalde onu da çok beğeniyorum.
evet. Yani normalde bazen marketten aldıklarımızın içinde dana deyip tavuk oluyor ya. Burada gerçek tavuktan da varmış. Ama şu an işte üretimle ilgili bir sıkıntı olduğu için yokmuş. Bu bildiğiniz yüzde yüz dana sosisi değil mi?
Evet. Ve Frankfurter bu. Alman usulü. Yani
Ama tahmin edebiliyorum lezzetinden. Arkadaşlar mesela bir önceki dediğim gibi o da çok lezzetli ama çok sosla boğulduğunuz zaman bu sefer sosisin, ekmeğin tadını falan hiç alamıyorsunuz yani bence. Şu an bence kıvamında heh, mesela işte bu şov. Burada mesela karamelize soğan koydurdum, cheddar koydurdum, yine üstünde çıtır var. Yani bunun üstüne diğer ekstra iki tane malzeme daha geliyor böyle. Bununla bir tadına bakalım şöyle hızlıca. Hmm. Dedim ki Mete dedim, ben dedim diğerlerini nasıl yiyeceğim dedim. O sosu falan çok abandık güzeldi ama dedim sos biraz ağır geldi. Diğerlerinde zorlanabilir miyim dedi. Abi dedi zaten biraz zaman geçecek. Bence acıkırsın zaten dedi. İşlerimizi halledene kadar. Gerçekten arkadaşlar yarım saat kırk beş dakika belki biraz daha fazla zaman geçmiş olabilir. Sıfırlanıp geldim yani. Karamelize soğanı seven adam bu sosiste de bunu sevebilir. Çünkü ben karamelize soğanı hamburgerde de seviyorum. Buna da çok yakışmış arkadaşlar. Ve domates sosu o kadar güzel ayarında koymuşlar ki böyle baymadan güzel güzel arkadan tadı çok güzel geliyor kardeşlerim böyle. Hafif hafif geliyor. Hiç böyle bir bayması falan da yok. Ben bayağı tuttum burayı. Sevdim. Gerçekten sevdim. Ekmeği falan filan o yumuşaklığını bundan bir daha mı ısırsam, bundan bir daha mı yesem ya da biraz bekleyip video arasında daha yavaş mı yesem onu düşünüyorum. Bu arada fiyatları da bir öğrenelim gelsin ne? Fiyatları da bir soracağım, merak ettim. Ama işte kaliteli başka bir şey kanka. Şey de öğrenebilir miyim? Fiyatlarını, klasik ne kadar, mix ne kadar?
klasik dana yüz yirmi, mix dana yüz elli.
Hı hı.
Bir de içecekler otuz lira.
İçecekler otuz lira.
Şöyle ki mesela ben size cheddar ve karamelize soğan yaptım ama mesela sadece cheddarlı hali ya da sadece karamelize soğanlı halini de yapabiliyorum. Onlar yüz kırk oluyor gibi.
Heh, tamam. İki malzeme koyarsak arkadaşlar mix'e yüz elli, tek malzeme yüz kırk, klasik izlediğinde de yüz yirmi lira.
Evet.
Tavukta seksen liradan başlıyor diyeyim.
Evet.
Gerisini gelirseniz siz görürsünüz. Tekrar edeyim. İçecekler otuz liraymış kardeşlerim. Normal klasik hot dog sosisli yemek istediğinizde yüz yirmi T L. İki malzemeli hot dog mix yüz elli. Eğer bir tane işte karamelize soğan istedin sadece o da yüz kırk liraymış fiyatları. Çok iyi geldi. Bir de burası esiyor. Mesela videoyu burada çok uzatmak istiyorum. O gittiğimiz mekan köşe miydi? Ondan mıydı? Yandım piştim orada ya. Burada serin serin ben var ya yavaş yavaş yerim. Ben burada serin serin yerim.
Ay ne iyi geldi be. Fiyatları da söyledik. Ondan sonra tabii bize vakit de biraz daha yavaş yavaş geçiyor. Akşama doğru yaklaşıyoruz. Akşam yemeği falan o bu derken tekrardan sizlerleyim kardeşim. Geleceğim. Görüşürüz. Şöyle bir, bir buçuk saatlik bir ara verdikten sonra arkadaşlar Bob Dog'a geldik ve burada da bir pardon Bob'a geldik, Bob Dog söyledik. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ya aslında şey yapıyoruz böyle ara ara bir yerlere uğruyoruz falan. O uğradığımız yerleri de çekebiliriz aslında. Güzel olur. Hem tüm günümüzde yani böyle beklemiyoruz. Bir şeyler işlerimizi falan hallediyoruz. Oraya da koysak güzel olur. Eğer bundan sonra bir yere daha uğrarsam arada onu da videoya eklemek istiyorum. Onu söyledim kardeşlerim. Buranın kendine ait Bob Dog'dan söyledim. Bob Dog gelince ben de buradayım. Evet. Burada turşu iki tane böyle bir tane de sosları var. Patates kızartması var, böyle geldi. Burada ekmek biraz ufak ama sosis büyük ve sunum bu şekilde arkadaşlar. Sanırım evet, patates getiren ilk yer olabilir burası. Hemen şöyle peçete meçete kullanmadan. Ondan sonra. Aa, avokado sos da var değil mi? Evet. Avokado sos, cheddar, bob sos. Aynen sizin. Yine bir kaliteli sosisle karşı karşıyayız. Et mi tavuk mu? Et sosis. Avokado sosu ayarında koymasalar beğenmeyebilirdim. Yani avokado ile aram böyle hafif iyi. Yani daha doğrusu avokadoyu seviyorum da bu tür şeylerde arkadaşlar şey yapıyorum ya. Hani böyle çok yoğun olduğu zaman yiyemiyorum. Ama böyle arada tutulmuş. Her şeyden böyle tat alıyorsunuz. Şöyle de kaşıkla şuradan da alak. Sunob'un orada neydi? Yandık piştik ya. Abi orada niye esmiyor ya? He Mete? Yanmadık mı?
Köşede olduğu için olabilir.
Neden?
Köşede olduğu için.
Köşede değil mi? O köşede olduğu için orada bayağı bir sıkıntı yaşadık arkadaşlar. Şu an mesela şu son iki mekan oturduğumuz yer serin bayağı. Gerçi Allah var. Oo. Turşunun suyu aktı değil mi? Klima suyu gelmedi. Gerçi Allah var, orada da klima vardı. İçeriye geçseydik de içeride klimaydı. Biz oturmadık orada. Nereden tutacağımı şaşırdım yine vallahi. Bak görüyor musun avokado sosu? Ben şunu söylemedim mesela. Bu gittiğim yerlerde hepsi tekli doyurur ha. Yani tek tek yersen doyarsın. Ha ama şunu söyleyeyim mesela. Bundan bir önceki yerde tekli de doyarsın ama keyfi yersin. Orada öyle bir hava vardı. Orada öyle bir hava vardı bak. Turşuya da batırdım. Görüyor musun?
Verir mi? Ya. Ya bunu da yarısını ben ne yapayım oğlum, al bunu da ye. Nasıl? Güzel sos değil mi? Ama bir şu yok mu? Bir şu denenmez mi Mete? Ha? Bir şu denenmez mi ya? Bir bu da bir denenir yani.
Kesin beğenecek.
Lapur lupur yiyoruz yemin ederim ya. Vallahi billahi lapur lupur şu an var ya. Ama aralarda falan biraz böyle yürüyüp zaman şey yaptığımız için boşluk yaratıyorum. Boşluk yaratıyorum. Tam konuşurken buranın da bir fiyatını söyleyelim sizlere. yüz gram dana sosis, cheddar peyniri, sosu hepsi beraber yüz seksen beş lira bu tabak arkadaşlar. İşte patates, yanında salatalık turşusu falan. Bir de kırk santimlik şey var. Sosis muhabbeti var. O iki yüz kırk beş lira ama o süper dog diye geçiyor. Yani o herhalde bayağı büyük. O iki kişilik falan herhalde değil mi? Ha, iki adet mi geliyor bundan? Ha tamam. O iki adet geliyormuş o. İki kişilik. Aslında o zaman o daha uyguna denk gelir aslında. İki kişi yerse.
Aslında öyle çok önceden baget ekmeğini tek şekil halinde koyuyorduk. Bayağı uzun geliyordu böyle. İnsanlar yemesi
Yiyemiyordu. Ha. İlk başlarda büyük bageti yapıyorlarmış onu. İnsanlar böyle yiyemiyormuş falan. Garip geliyor. Ondan dolayı ikiye bölmüş. Ondan dolayı ikiye bölmüş. Ama bence görsel iyiymiş. Büyük ekmekte çalışır. Fiyatı söyledik kardeşlerim. Biz yemeğe devam ediyoruz. Bugün gerçekten ağzıma başka bir şey girmeyecek herhalde ya. Bunları yer ben doyarım. Zaten akşam da oluyor saat. Başka bir şey yemem herhalde ya. Ya yer miyim? Dizi falan izlerken gece bence bir Doritos'lu çiğ köfte akar bunun üstüne. Ya da yememem lazım ya. Yemem herhalde, yemem. Ben geliyorum. Saat kaçta gelirim, nerede gelirim bilmiyorum. Buralardayım. Şimdi Kotis Hot Dog'dayım kardeşlerim. Burada ilk defa denediğim mekanlardan birisi olacak. Bu videonun en güzel yönlerinden biri oldu. Bakma yani. Yeni yeni sosisçilere denk geldim ve onları tattım. Ve gayet de iyi gidiyor şu an. Gayet memnunum. Güzel gidiyor. Şimdi burada da bir tane klasik normal hot dog söyledim. O gelince ben de buradayım kardeşlerim. Hot dog'um geldi. Diğer mekanda da siyah eldiven vardı da son anda fark ettim. Takacaktım. Takmadım. Ama burada bir istiyor. Mesela burada da ayarında soslar konuldu. Hem burada sosisten de tad alacağız. Yine yüzde yüz danadan olduğunu söylediler sosisin. Ben eldiveni takmadığımı, neden takmadığımı hatırladım kardeşim. Ha, üstüne ne? Ballı hardal ve ranch koyduk değil mi kardeşim?
Bir acılı barbekü sosu.
Aynen. Acılı barbekü sos da var. İki tane sos hakkı var normalde. Bu Fırat Sobutay abisini tanıdığı için, bir de Adanalı olduğunu bildiği için öyle bir acıya attılar. O zaman şuradan şöyle bir.
Ya işte böyle şu an bu gittiğim yerlerde hep böyle yüzde yüz dana sosis yedikten sonra evde kahvaltıda hadi bir sosis yapayım salçalı muhabbeti olmuyor ya. Yani çünkü böyle ben mesela ilk bu tarz iyi sosisler yemeye başladığımda arkadaşlar şunu yaşadım. Tatlarını gerçekten beğenmedim. Yani şey geliyordu, böyle ağır geliyor. Ulan yenmez ki falan filan diyordum. Sonra bunlara alışınca hakiki abo şöyle gitti ekmek. Bunlara alışınca biraz daha şey oluyorsun. Bu sefer diğerlerine karşı bir ön yargın oluyor. Hmm. Güzel gittik be. Vallahi güzel güzel aktık. İyi mekanlar bulduk. Burada da yüz gram yüz kırk beş lira. Ha. üç farklı varmış burada ha. yüz altmış grama kadar var. Bu benim yediğim small mu? Bunlardan da büyüğü var. Harbiden ben niye anlatıyorum ya? Burada hepsi zaten. Ha, kendiniz yaptınız. Kasabınıza yaptırıyor. Vegan olarak. Vay. Vegan içinler de varmış. Vegan takipçilerim belki yüzde bir bile olsa en azından onların haberi olmuş oldu. O zaman buradan sosisli ısmarlayalım güzel takipçilerimize. Sürprizimizi. Hot dog'unu yerim diye yaz, Instagram'a gel. Gelmişken bir takip al, D M at. Hatta şu kanalda abone olun ya. Bak mis gibi abone oluyorsunuz, moralim düzeliyor. Takip edildikçe mutlu oluyorum. Şöyle yapalım. İki kız iki erkek. Öğrenci olursa sevinirim. yüz ellişer lira hot dog parası atalım o zaman. yüz ellişer lira hot dog parası attık kardeşlerim. O zaman biz gömmeye devam ediyoruz. Gömüp geliyorum. Tam böyle gidiyorduk, kalkıyorduk, hesabı öderken dedi ki patatesi de de farklı yapıyoruz dedi. Ve onun da bakın dedi. iki üç baharat var değil mi? Güzel baharatlar. Yani normal bah- patates baharatının dışında da bir baharat daha var. Onu da söylemeyelim. Adamların kendine has formülü. Ama beğendim gerçekten ha. Bir de dikkatimi çekiyor mesela. Şu patateslere birçok işletme geçmeye başladı. Bence doğru bir hareket. Bu belediyenin yerlerinde bile gördüm bunu. Belturlarda falan da var. Lezzetli yani bunlar. Öbüründe mesela belediye koyuyordu böyle e, şu kadar şu kadar elma dilim, patates. Ağır ağır yenmiyordu. Bunlar böyle tak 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 çok güzel oluyor. Lezzetli patates de. Bu da çok güzel olmuş kardeşlerim. Ellerinize sağlık. İkram için teşekkür ederiz. Sağ olasın. Geliyoruz. Büfe sosis yemek için büfeye geldim arkadaşlar. Hemen hemen her büfede yediğiniz klasik sosis. Bir de şunu merak ediyorum. Yani normal sosisinin fiyatı ne kadar oldu? Çünkü baktığınız zaman çok ciddi ödemeler yaptık. Yüksek fiyatlı ödemeler yaptık bir sosisliğe. Ve şu an yorumların hepsi gözümün önünde kardeşlerim. Ya bir sosisliğe de gidip bu paralar verilir mi? Haklısın kanka. Demek ki veriliyor ki yapıyorlar, bir de öyle düşün. Demek ki yani o fiyatı koymuş bir alıcısı var. Bir alıcısı var demek ki onların da. Ben de şimdi burada şöyle bir şey yaptım. Goralı söyledim arkadaşlar. Ben burada Rus salatalı falan severim. Bir goralı söyledim. O da gelince ben de buradayım. Evet. Turşulu murşulu falan goramız geldi.
Gerçi şeker yükseldi bayağı. Bunları falan yedik. Hiç önemli. Limonata ile çok güzel oluyor. Büfe sosisi ve limonata aşkı ya da açık ekşi ayran aşkı. Çok iyi oluyor. Geçsene abi.
Buyurun abi.
Ne kadar?
Abi tanesi otuz lira, paketi var üç yüz lira abi.
Um, paket üç yüz. Tanesi on, e, tanesi otuz. O zaman sen bana beş tane ver abi.
Serisi.
Bir kazı kazan videosu ben çekmemiştim. Şöyle verim abi.
Bol şans abi.
Küçük bir kazı kazan molası. Şimdi burayı kazıyoruz yani en son mu kazıyoruz?
İstediğin zaman kazabilirsin abi. İstersen ilk önce onu eklersin. Fark etmez.
Ha, bu otuz lira çıktı buna.
Tamam, yanda.
Yanına mı kazıyalım? Yanında para mı yazması lazım?
Para des para des simgesi alttaki rakamı abi.
Ha? Ha, bu vermiyor şu an.
O vermedi. Yan taraf otuz.
Yan taraf otuz lira verdi. Ha, burada da var. elli bin çıkarsa bin beş yüz lirası senin, onu söylüyorum şu an. Kamera önünde şahit var. iki milyona kadar mı var? Ha. Aa, bin beş yüz lira gitti lan. Bir tane daha olsa bin beş yüz liraya almıştık. yüz gelir mi buradan beş yüz? bin liramız da varmış, o da gitti. Bakalım ne var? Bak beş yüz çok. beş yüz çok geldi. Kazı kazan kazıdık ama maalesef otuz lira çıktı. O otuz liraya da gittim, kazı kazan aldım, gitti. Yani yüz elli lira bitirdik ama ola ki gelseydi, ola ki büyük rakam çıksaydı bölüşecektik. Hani mesela atıyorum iki milyon çıktı. Şey diyorum şimdi, kaybolur. Ben niye böyleyim ya? Yanlış anlamayın. Hep söyledi. Hanım güzel bir tişört almış doğum günümde hediye. Akşam dışarıya çıktığımızda bunu giy dedi. Çok güzel durdu. Abi bir giydim. Üstüm meze, pasta, içecek her şeyi dök. Allah'tan çıkarttı. Leke çıkarttı. Bayağı bir şeyler kullandı da çıkmaz diyordum. Çıktı. Ben de böyle arkadaşlar. Yeni bir şey aldığım zaman gerçekten giymeye korkuyorum. Onun için genellikle siyah tişört ve türevlerini giymeye çalışıyorum videoda. Atıyorum farklı farklı düz siyah tişörtler alıyorum. Ya da böyle küçük baskılar alıyorum falan. Hani hem lekeyi göstermiyor hem de daha kullanışlı oluyor. Çay da geldi. He, sosisli, normal sosisli otuz T L, Amerikanlı kırk T L. Amerikanlı kırk, normal sosisli otuz T L. Yine günün sonunda büfe sosisi can mıdır diyoruz yoksa ya. Daha demin yüz seksen lira, yüz elli lira, yüz altmış lira para verdim de. Ama onlar şimdi farklı kral. Onlar Frankfurter şey sosis. yüzde yüz dana sosis. Hani şey, onların arasında bir üç dört kat farklılık bir fiyat mı onu da bilmiyorum gerçi de. Alıştığımız bu ama. Güzel oldu be. Güzel oldu. O an bir çayımı falan içim geliyorum ben. Evet kardeşlerim, bir videonun sonuna geldik. Bugün sabahtan akşama kadar sosisli yedim. Yaklaşık beş mekana gittik ve her türden lezzeti, her türden hot dog çeşidini denedim. Bol soslusu, az soslusu ama hepsinin en büyük ortak özelliği arkadaşlar, İyi sosisler vardı. Yediğim büfede de, o alışmış olduğunuz büfe sosisinde de gerçekten kaliteli bir sosis vardı. Bu gittiğim mekanları siz de denemek istiyorsanız gidebilirsiniz. Buraya kadar gelip izlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.